Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte milkshake yapacağız. Malzemelerimi alıp hemen geliyorum. Süt, muz, dondurma, çikolata sosu, kesme tahtası, bıçak, büyük küçükler büyüklerinden yardım alabilir. Milkshake için bir tane bardak, yapacağım bir kap, blender. Haydi geçelim. Önce muzumuzu soyalım ve gelelim. Soyarken muzum kırıldı. Kesip gelelim. Tamam, siz de izleyin. Daha önce milkshake yapmıştım ama tadı hiç de güzel olmamıştı. Bu sefer az şeker katacağım. Muzları kestim. Şimdi bu kabımızın içine dökelim. Şöyle burada suyumuzu. Ben size şöyle görmeniz için yaklaştırayım. Muzları atıyorum. Evet. Şimdi sütümü açıp geliyorum. Açtım. Kaşık almadım. Bir saniye kaşık alalım. Şuradan dondurma katalım. Oo, çok güzel. Kıvamlı mı? Biraz vanilya, biraz kakao atıyorum. Suyu da koydum. Şimdi blenderdan geçirelim. Arkadaşlar kameraya sabitleyecek bir yeri yok. O yüzden yapıp gelelim.
Evet, çikolatayı da sıktım. Kendim yaptım diye söylemiyorum. Efsane olmuş. Afiyet olsun.